Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım harika bir korku, aksiyon ve macera oyunu oynayacağız. Yanımızda Kübra Nisa, Pratik Oyun ve Ahmet var. Herkes hoş geldi dostlarım.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz ya. Vallahi sizi gördüm çok mutlu oldum. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum şimdiden. Arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden maceramıza başlayalım. Bir tane teyzemiz var. Ailemiz ona bize emanet ediyor ve teyzemizin yanında kalıyoruz. Tabii ki bizim en çok sevdiğimiz program var. Ne biliyor musun Kübra ismi?
Neymiş bilmiyorum.
Tabii ki Alfabe Lore. Bu animasyonu izlerken harfleri de öğreniyoruz.
Yes!
Bu sırada işler yolunda gitmiyor ve başımıza bakalım neler gelecek. Haydi bakalım yukarı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak katıla basacağız.
Hadi.
Buyurun gelin.
Geldik.
Evet, akıllı teyzemiz burada işte. Lütfen diyor yataktan uzak durun diyor ama biz yine de yatakta zıplayacağız.
Aa, çok güzel zıplanıyor ama.
Oh arkadaşlar, teyzemizin evinde gördüğünüz gibi istiyorsak buradaki yataklarda da kalabiliyoruz.
Oho!
Bu küçük yatakları bize teyzemizin verdiği yataklar. Bu da teyzemizin çok önem verdiği bir yatak. Diyor ki onda zıplamayın hoplamayın diye bize kızıyor ama umurumda mı acaba teyzeciğim, kusura bakma ama.
Ya böyle yatak var, zıplanılıyor, çok eğlenceli. Tabii ki zıplayacağım. Hayatta durduramazsın beni.
Bir şey söyleyeceğim, zıplamak değil ki, bizi uçuruyor bu yatak. Tabii ki zıplarız.
Aynen ya. Uçuran yatak.
Uçuran yatak.
<laughs>
Evet şöyle bakıyoruz. Aha başlıyor başlıyor başlıyor. Pratik kanka sen nasılsın?
İyiyim kanka, sen?
Ben deyim. Korktun mu kanka şimdiden? Teyzenin tipi biraz hayırsız değil mi?
Evet kanka ya.
Kanka dur, daha bu başlangıç. Birazdan göreceksin. Evet bu arada pratik oyun bana arkadaşlık <laughs> isteği atmış, kabul ediyorum. <laughs> Evet. Şöyle bakayım. Aha. Evet, pratik oyun yeni arkadaşım olmuş. <laughs> Ha, pratik şaşkın bir şekilde kamera ona.
Evet. <chuckles>
Ne oluyor lan kamerada? Aha.
Ana bu mu teyze?
Bu teyzemiz arkadaşlar.
Bu ne muşamba suratı, bu ne biçim? <laughs>
Muşmula gibi suratı var gerçekten. Ne yapıyorsunuz bakayım, hala o çizgi filmi mi izliyorsunuz sizi tembeller? Hepiniz de çok tembelsiniz falan diyor teyzemiz şu anda bize. Haydi yataklara. Çabuk sizi küçükler.
Ne yatağı? Kanka şimdi geldik daha. Ne yatağı?
Kanka teyze uğraşmak istemiyor, anla işte, hani yatayım uyusunlar öyle zaman geçsin boş boş. Anladın öyle.
Sessizlik istiyor.
Sessizlik istiyor kanka, kafa kaldırmıyor artık teyzemizin. Evet. Pogo pogo ABC şey ABC pogo pogo 1 2 3 diyor. İyi geceler. <laughs> Nasıl bir teyze bu ya? Hadi arkadaşlar uyuyalım bari ya. Şaka yaptım lan şaka, yatakta zıplamaya devam.
Ya hadi kuduralım ya.
<laughs> Ya boş verin teyzeyi meyzeyi ya. Bak arkada ne güzel şey koymuşuz.
Zıplayın.
Bak ABC Lore'nin bak orada şeyi var, görüyor musunuz?
Çok güzelmiş.
Kurabiye canavarı var arkadaşlar. Tabii ki zıplayacağız ya.
Oh. Şurada çocuk da gözleri pörtlek pışık yapıyor bize.
Aa Kübra bak sana benziyor şurada, kız kardeşi falan olabilir mi? Surat aynı.
Bilmem, bana benziyor. Üstten çekmişler fotoğrafımı diyor. <laughs>
Olabilir. Ay çok garip bir suratın var şu anda. Seni görüyorum da. Evet bakalım. Evet.
Arkadaşlar ne oluyor? Işıklar gitti.
Aa,
Ayda. Biz böyle anlaşmamıştık ama. İyi iyi.
Niye ben öyle çıkıyorum lan? Benim tipim ben olmuş. Sonunda
Kanka
<laughs>
arkadaşlar sonunda güzel bir şekilde bir uyku çekebileceğiz ya. Hadi uyuyak. Aa, ışıklar geri geldi ya.
ben uyuyorum.
Işıklar geri geldi. Ne uyuması? Hadi kudurum.
Ya ben ışık... Aa, Kübra burada bir şey yok muydu ya?
Aa, şu resimdeki Pogo Pogo yok. Arkadaşlar burada Pogo Pogo'nun resmi vardı. Pogo Pogo kayboldu. Niye ki acaba?
Nereye gitti peki?
Kübra'cığım bu acaba şey olabilir mi ya?
Bilmem.
Tasolarda vardı TV kart.
Kapı çalıyor.
Aa, ne oluyor lan?
Şş, şş.
Ne oluyor lan?
Kapı çalıyor.
Oğlum bu bir köpek balığı mı? Kapının arkasındaki.
Ne alakası?
Ne bileyim ya, kapıyı köpek balığı da olabilir. Baksana süzgeci var sanki. Aha.
Ele bak kanka, ele bak.
Oğlum o ne yapıyor lan?
Yeşil renkli bir şey.
Ana abi dikkat edin.
Bu Pogo galiba. Gidip onu bulalım.
Resimden çıkıp gerçek dünyaya mı geldi Pogo?
Galiba.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir ses açıyorum hemen.
Hadi Pogo'yu bulalım.
Anam keşke açmasaydım lan. Açar açmaz piyanoda doğuya bastılar. Dum diye.
Kapı açıldı kanka.
Arkadaşlar odalar bomboş. Burada kutular var. Kutuları toplayın arkadaşlar. Ay ne oluyor oğlum, bu nasıl bir şarkı? Allah'ım ya Rabbim.
Alta pırtlatma şarkısı resmen.
Çabuk yataklara geri dönün çabuk.
<gasps> Ah babaanne.
Aa,
Şurada ben yatayım. Oh.
uyuyacağız mı?
Kanka bir uyuyun, size zahmet olacak arkadaşlarım ama kusura bakmayın.
Lan bana yer kalmıyordu az kalsın. Heh, uyudum.
Bu nasıl bir ses ya?
Ay evet, çabuk uyu.
Çabuk uyuyun, biraz sessiz olun ya. Biri pırtladı, sesini hızlı duydum. Aha. Uyuma zamanı falan diyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya.
Gitti.
Annemiz babamız bizi buraya eğlenelim diye göndermediler mi? Pratik kalk kalk. Biz niye burada duruyoruz?
Bilmiyorum ki ya, bu teyze biraz bizi korkutmaya başladı.
Aa bir dakika, bir şey oluyor.
Çalıyor.
Aa kapı şaklıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar şakır şakır diye ses geliyor kapıdan. Acaba ne çıkacak? Aa, bomboş oğlum, bir şey yok ki ya.
Aa.
Aman ben de.
Aa, hayır hayır.
Aa, bu ne?
Bak orada Pogo.
Aa Pogo Pogo bu. Bak yukarı kaçtı kanka.
Pogo pogo.
Kurabiye canavarına benzeyen yaratığın adı Pogo kanka.
Çok tatlıymış ama kanka.
Kanka aşırı tatlı. Arkadaşlar bence Pogo'yu evin içinde bulalım.
Hadi gidelim.
Hadi bulalım onu.
Pogo neredesin lan?
Pogo pogo.
Ya buraya çıkarken gördük seni.
Resmi var, resmi olur mu? Kübra.
Yok. Kendisi lazım. Aa babaanne.
Çabuk çabuk.
Yaşlı teyze.
Ya ne babaannesi, yaşlı teyze o ya. Çabuk yataklarınıza yatın diyor. 10 saniye.
Akıllı teyze.
Pogo'ya bakıyorduk teyze.
Çabuk uyuyun arkadaşlar. 3, 2, 1. Çaktırma çaktırma. Şşş, şşş, sessiz olun. Biri öldü.
Aha biri geberdi.
Biri gerçekten geberdi, sesi geldi pırt diye ya.
<laughs>
Evet. Ya teyze biz uyuduk ya. Bak balon suratlı Kübra Nisa var sol tarafta şu an tepede.
Ya ben değilim ya. Ben yüzümü değiştim artık.
Keloğlan'a da benziyor biraz ama.
<laughs>
Evet arkadaşlar çok dikkat edin. Bu defa Kübra'cığım sen ne yapıyorsun öyle?
Kapı çalıyor.
Yan yaptı, çamura battı. Aa, kapı çalıyor.
Kapı sadece çalsa iyi. Kapı bir de kırılmaya çalışılıyor gibi çalınıyor.
Kimse yok. Aha.
Yok kimse. Bakayım. Allah belanı.
Ana.
Bütün hepsini bu teyze yapıyormuş demek ki ya. Bakayım uyudunuz mu? Falan diye bize. Ne oluyor orada?
Ne oldu teyze, niye bakıyorsun bize?
Hey yardım edin. Yardım edin. Aa! Teyzeciğim.
Aa, teyze yardım mı edeceğiz? Bir şey oldu galiba.
Kanka teyzeye bir şeyler oldu, bir haller oldu. Aa, akıllı teyze diyor Kübra da.
Ne oldu teyze?
Kübra çok üzüldü. Teyzesi şey diye böyle ellerini kaldırmış havaya dertleniyor. Şunları toplayayım ben de, kutular.
Ah, yardım etmemiz gerekiyor. Akıllı teyzeye yardım etmemiz lazım.
Ya zorunda mıyız?
Değiliz ama ya ona bir şey olduysa annemize babamıza nasıl açıklayacağız?
Ne bileyim yani, biz eve geldiğimizde yoktu, anahtarı bırakmış girdik deriz. Aha. Çocuklar çabuk televizyonu izleyin diyor.
Televizyon? O.
Koşun koşun bak burada.
Kanka büyük TV. Aha.
Aha!
Aa, teyze var.
Akıllı teyze.
<laughs>
Abi o değil de Pogo'da dans ediyor akıllı teyzeyle ve bir sürü göz var arkada teyzeye bakan.
Pogo pogo. Ana.
Ben buradayım, televizyonun içindeyim çocuklar. Bu yanımda da Pogo var. Ana arkadaşlar akıllı teyzeyi o canavarın elinden geri almamız lazım.
Ama nasıl alacağız ki?
Bak sana diyor ki canavar mı? Ben gayet eğlenceli bir şekilde öğretiyorum diyor Kübra.
Aa, ne öğretiyorsun ki?
Bu Kübik bu harfleri öğretiyor diye bize sabahlar, unuttun mu?
Ha. Ha, bu ABC Lori.
Evet abici Lori tabi bu. Bak teyzemizi kaçırmış. Ona da demek ki okuma yazma öğretmeye çalışıyor bu da ama kötü öğretecek. Bak gözleri beyaz çünkü.
Evet, şeytan. Ah! Good night. <laughs> Dedi teyze.
Bitti. İyi geceler.
Bence uyuyalım, bir şey olmaz arkadaşlar ya. Uyumuş gibi yapalım, gider belki. Hadi gelin.
Kapı kilitli kanka.
Belki de.
Ayda.
Aa, kapıyı açın.
Arkadaşlar o akıllı teyzeyi kurtarmanın zamanı geldi.
Nasıl?
Arkadaşlar bize gerekli olan bir tane kel Kübra Nisa ve şuradaki pörtlek çocuk. <laughs> Ne bileyim nasıl şimdi öğreneceğiz. <laughs>
Bir şey bulacağız galiba kanka. Ya da anahtarı mı kaybettik gibi bir şey mi?
Anahtar lazım.
Arkadaşlar bir dakika, kötü bir şey oluyor. Şu kapı açılıyor. Evet.
Aa,
Kumandayı bulun derken anam anam açılıyor açılıyor. Dur devam. Aa!
bu ne?
Oğlum bu ne?
Lan.
Kanka gözler değil mi bunlar?
Oha. Kanka bildiğiniz Doors'a çok benziyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. <gasps> Anam uzaktan kumanda oralarda bir yerlerde olmalı arkadaşlar. Odanın içinde.
Oğlum girmek istediğinize emin misiniz lan?
Ne bileyim girdim kanka ya. <laughs> Deliyiz biz galiba.
Anam.
Ha girdik.
İyi inşallah ölmeyiz.
Yatağa bir şeyler oluyor lan.
Allah belanı.
Hayır! Çıkalım kanka buradan.
Yatak cana...
Çabuk çıkalım.
Kanka yatak cana geldi. Ya bu nasıl bir şey ya? Biz böyle anlaşmamıştık ki hocam ya. Aha geliyor vallahi geliyor. Odanın içindeymiş.
Televizyon kumandasını bulmamız gerekiyor ama bulamıyorum.
Pratik senin odada o var mı kanka uzaktan kumanda, onu bulmalısın abi.
Ya yatak hareket ediyor. Nasıl öldürecek beni?
Aha biri buldu.
Anne.
Evet bak dedim size, pörtlek çocuk buldu.
Buldu mu?
Pörtlek çocuk, pörtlemiş çocuk, pışık yapan çocuk, sen süpersin.
İyi.
Helal olsun be pörtlek çocuk. Sana güveneceğimizi biliyorduk be. Bak. Bir dakika ya. Nasıl mutlu bak. Arkadaşlar.
<laughs> Dans ediyor.
Bunun tıkları var ya, bunun tıkları Pogo'yu çok korkutuyormuş arkadaşlar. O zaman diyor ki benim güzelce diyor tıklamama diyor şey yapın diyor, yardımcı olun diyor. Televizyon açılsın dedi. Bak adam ne kadar iyi bir adam bu ya. Televizyon açılsın dedi, açıldı valla. Uzaktan kumanda sonuçta. Evet iyi şanslar diyor arkadaşlar. Oğlum yeter lan.
Ya bu da mı delilenecek ya? Her şey mobilyalara bir şey oluyor ya. Oha.
Ya daha demin ki de canavara dönüştü arkadaşlar.
Aha bu da canavar oldu kanka. Koltuk var.
Çok dikkat edin. Allah kahretsin.
Ah, aya.
Anne. Pogo.
Pogo dikenlerin üzerinde dans ediyor. <laughs> Gerçekten onun içine girecek misiniz?
Gerçekten.
Yani ABC lendine.
Girelim mi kanka?
Kanka bilmiyorum ama beni kesecekler gibi abi. O ne lan?
Girmezsek ne olur acaba?
O zaman biraz daha zorlanmanız lazım. Daha uzaklardan gitmeniz lazım diyor. Yükseğe çıkarttı abi televizyonu. <laughs>
<laughs> Ben nasıl zıplarım biliyor musun? Senin ağzının orta yerine de çakarım, görürsün.
Nasıl zıplayacaksın kız?
<laughs> Bekle de gör şimdi.
Hadi gücünüz varsa diyor yukarı. Oo, oha Kübra'cığım.
Oha. Biraz abarttın ama sen de canım.
Aha.
Kübra'cığım.
Ne oluyor ya?
Hadi bundan da geç de görelim diyeyim. Ne diyeyim bari.
Dert üstüne dert bindirdi bu da.
Lan bunu...
İçeri gidiyorsunuz yine. Gitmesem mi acaba?
Kanka yukarı çıkmanız lazım. Tahtalardan geçeceğiz abi. Anam. Anam çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Dur. Heh. Dur, dur, dur.
Burası çok zor kanka. Ben girmeyi istemiyorum.
Sen ne diyorsun hemşerim ya?
<chuckles>
Ben giriyorum arkadaşlar. İnşallah hepimizi sokar. Seviyorum hepinizi. Hadi görüşürüz. Vallahi girdim.
Görüşürüz.
Herkes girdi sayıldı mı?
Kurtar bizi. Yok daha bir şey yok.
Yo. Beni gebertti poko poko.
Yapma be. Evet ben girmeye başardım arkadaşlar. Oyuncak kutusu var burada. Evet.
Tam zamanı diyor Han Kanal diyor. Gücünü göster diyor. Vay be. Aha. İlk televizyona giren benmişim arkadaşlar.
Süpersin.
Siz ne oldu?
Ben de daldım kanka. Gözü kara daldım.
Aa, kutu açıldı kanka, bir şey çıkacak içinden. Ya teyze sen ne yapıyorsun?
Hop geçtim.
Biz seni kurtarmaya geldik, sen dans ediyorsun ya.
Ha, kutuları kapacağız burada. Bir sürü kutular var kanka.
Kanka akıllı bir oyuncak kazandık abi. Bunu sen açtın, bunu sen kazandın diyor. Tebrik ederiz diyor. Ya teşekkür ederim de.
Aa, öldürdü beni.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kazanan... Aa, ABC Land'e ulaştım. Peki. Bunun bir yararı? Aha. Vallahi daha yeni başlıyor arkadaşlar. Bakayım. Ya gözünü seveyim ama böyle olmaz ki. Ben zaten gelmiştim biraz önce ya. Ya Kübra gözünü seveyim ya. Akıllı teyze burada yine. Ya
Akıllı teyze.
arkadaşlar gerçekten. Aa.
Bana sayı verdi 2.
Ya 2 ne? 2, 4, 6, 8, 10 mu ne? Aa.
Vallahi bilmiyorum, 2 verdi bana.
Bir dakika.
Mavi 2.
Aa, inanmıyorum şu anda. Aa, şimdi anladım abi. Kübik.
Efendim.
Yeni kapıyı açmak için 3 tane akıllı oyuncağa ihtiyacım var diyor. Benim bir tane akıllı oyuncağım olduğu için sadece bir tane kapıyı açabildim. Yani bunu da kapıların hepsini açmak için handaşlarım daha fazla oyunu bitirip daha fazla şey elde etmek lazım. Ben bunu anladım. Evet, yavaştan herkesi başlangıcı alalım.
Aa.
Arkadaşlar.
Nasıl gelelim?
Geliyoruz.
Yani normal her zaman olduğu gibi kanka. Join yaparak gelebilirsin pratikçiyim. Evet arkadaşlar, bu arada oyun hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlara bekliyorum. Bence güzeldi, heyecanlı bir oyundu. Final bağlaması birazcık yanlış olmuş. Yani finalde ben dedim ki teyzemizi kurtarmak için Pogo'yla falan savaşacağımızı düşünüyordum ama onların hiçbiri olmadı arkadaşlar. Yani çok VS atılmadan bitti ama kötü değildi. Sen ne düşünüyorsun Kübra'cığım?
Yani ben de öyle bir şey düşündüm ama bu oyun bu kadar değil tabii ki arkadaşlar. Oyuncakları tamam edip gidip onlarla bir şeyler yaşayacağız büyük ihtimalle. Biz şimdilik tam devam etmedik ama bir dahaki turda bence devam edebiliriz. Bu videoya bir sürü like gelsin o yüzden.
Evet arkadaşlar, lütfen bol bol like atıp kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Han kanala, Han Kanal 2'ye, Han Kanal Shorts'a, Pratik Oyun'a, Kübra Nisa'ya ve Prenses Kübik kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.